Hi YouTube man. Bugün şu saçımdan artık kurtuluyorum. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Şuna bak. Bu ne oğlum? Alyan sapmaz gibi oldum. <laughs> Bu arada şuradaki butona tıklayarak abone olabilirsiniz, haberiniz olsun. Bu videonun kalitesi biraz düşük olabilir, telefondan çekiyorum. Bak şöyle çekiyorum zaten, bu tarafa bakıyorum böyle. Neden şapka takıyorum diye soruyorsunuz sonuçta saça bak. Bu videoyu vlog şeklinde yapacağım. Direkt saçımı kesmeyeceğim. Bir yemek yiyeyim önce. Yeni kalktığım için böyle konuşuyorum bu arada. Bu ne oğlum? Bir iki kişi çok istemişti. İçeriden gelip konuşuyorum ya bir de. Kanalın son vlog gibi bir şey bu. Benim acil saçımı kesmem lazım ya. Ben niye ruhsuz gibi konuşuyorum? Bol bol ketçap. Bim'in vazgeçilmezi. Of, şuna bir bak. Şuraya parmak attım da yanlışlıkla. Bunu yiyeyim bak nasıl enerji gelecek göreceksiniz ama. Onun sövmeyeceğim. Saat üç oldu. Video çekip yetiştirmem lazım. Yetiştir yetiştirmez boyamaya gidiyorum, saçımı kesmeye gidiyorum. Neyse birazdan geliyorum, bekleyin beni. Hani yapıyorlardı ya böyle eskiden, bak şimdi. Saat biraz geç oldu ama. Şimdi kat kat kat. Başka makas yok evde, ne yapayım? Bunu nasıl çekeceğiz ya? Güzel oldu. Aynadan görüyorum kendimi bir. Ben ne yapıyorum ya? Eko var evet. Yankı var. Poşet getirdim bir tane. Saçımı poşete koyacağım. Bu ne? Önce mor tarağımızla saçımızı taramamız lazım. Bir şey diyeceğim. Ben şu ön tarafı bir boş vereyim şimdi. Şu kabartılı yan taraf var ya, şuralar şöyle. Bunlardan bir kurtulayım, tamam mı? Saçımı bağlamam lazım. Bulduğum tokaya baksanıza şuna Allah aşkına. Ya bu, bu ne ya? Hayatımda hiç saç kesmedim. Oğlum bu dökülecek her yere ama. Düşme, düşme. Oh be! Ama ben arkayı nasıl keseceğim? Ben bunu kamera açıkken yapamıyorum ama. Bir tane de şuradan alayım, içinizde kalmasın. Heh, burada saç. Aa! Lan nereye takıldın lan? Oğlum banyoda bağıramıyorum. Üst komşu duyuyor ya. Discord odası gibi şurada bir tane pencere var. Tuvalete girenler birbiriyle konuşuyor. Oğlum bunda bir şey yok. Siz bundan sıkılırsınız lan. Ben küçük küçük kesip kesip geleyim hemen. Vallahi oldu oğlum. Şapkayı taksak zaten takamıyorum ki. Hiçbir şey gözükmüyor oğlum şapkayı takınca. Şuraya bak bak. Şuraya bak, bir de şuraya bak. Oldu oldu, mis gibi oldu. Bak böyle tutarsak arka taraf da var çünkü. Öyle bir de ufak kusurları saymazsak. Hmm. Şimdi burayı da keseceğiz. Yani böyle kalsak ne olur lan?
İçime saç kaçtı. Güzel oldu. Bak şu, şurada bir sıkıntı oldu. Bak bu, bu gözlük ne ya? <laughs> Şurayı biraz fazla aldım. Zaten orada gözlük kapatıyor, bir şey olmaz. Aynı nasıl kestim lan ben? Aynı şekil kestim lan. Sizin açıdan biraz şöyle bakmam lazım ama. Oldu oldu. Oh be, şurada bir yürüdüm geldim, kafama rüzgar esti, böyle bir tuhaf oldum bir. Ne oluyor lan dedim böyle. Şu arka kaldı, arkayı nasıl yapacağım bilmiyorum. Arkayı bir daha atınca şuna bak. Bu ne oğlum? Yani oğlum şurayı da fazla almışım. Evdeyim ben, bir şey olmaz ya. Kendini teselli etme çabaları. Bir karar verdim, ben arkayı kesmeyeceğim. Onu başkasına kestiririm. Ben yapamam oğlum bunu. Göremiyorum çünkü. Şöyle ki yamuk yumuk bir şey olur ben yaparsam. Ben bunu birine hallettiririm. Şimdi ben saçımı boyamaya geçeyim. Oh. Ha. Cyberpunk'ta karakterlere döndük amına. Biraz dengesiz bir saç oldu ama. Önü de mi kısaltsak ya? Ama önü uzatmak zorundayım. Ya bu ne ya? Yok ya, çok da tuhaf durmadı. Zaten ben kapşonu kapatıyorum ya, yanlar gözükmüyor bak. Videonun başındakiyle aynı oldum. Burada bir öyle bir pozum varsa şöyle durayım. Şimdi bir sıkıntı var. Geliyorum. Bu. Bunu kafaya takmamız lazım. Bir dakika, onun için önce bunu geriye mi atmamız lazım? Onu da bilmiyorum ya. Evet, bunu bu şekilde taktıktan sonra bunları tek tek çıkar. Of. Bu tam oturmadı ki. Gözlüğü çıkart. Şu aletin elli lira olmasını üzülüyorum ben. Hayır, bir de bok gibi kokuyor. Geldiğimde yıkadım, hala bok gibi kokuyor. Şöyle bir alet geliyor yanında, dur bak. Göremiyorum ki, beynimi deleceğim şimdi takarken ya. Bu ne lan? Heh. Böyle böyle tek tek çıkartmamız lazım. Cahil bir şekilde bunu yapıyorum ya. Düşünsene bu videoyu böyle saçını boyamayı öğrenmeye gelenler falan varmış. <laughs> Bir de yaptıklarımı yapıyorlarmış. Aman diyeyim ha. Ne yaptım bilmiyorum ben. Aa, deldim galiba. Kadarı bitti. Daha yapıyorum. Yordu be. Başım öyle bir ağrıyor ki. Oldu oldu. Arka tarafı saymayın çünkü arkadan çekilmiyor yani arka saçım. Ya bence bokunu çıkarmayayım, kafi ya, bu kadar yeter. Benim saçıma fazla gelecek, o yüzden bunu böleceğim. Zaten iki kere açacağım çünkü mavi tutmuyor tam. Bunu kullanacağım. Tamam, bunu böyle sardım koyuyorum. Bunu da karıştırıyorum. Üf, üf. Bu ne oğlum? Oldu. Bol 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 bol, bol alacaksın bunu böyle. Oğlum üstüne deliklerden içeri giriyorum. Kafam tamam mavi oluyormuş. Oh shit. Ben malım. İnşallah ağzıma girmez. Ya ben ne yapayım? Ya bu bu ne ya? Nefes alamıyorum. Bıyığım öyle bir yanıyor ki konuşamıyorum. Abone ol butonu daha çok ortaya çıktı baksana. Saçımı birkaç kere açmam gerekecek galiba. Bir, bir sıkıntı birazcık bu. Mavi olan yerler açılmış da buralar...
İkinci kutuyu da açtım. İkinci kutunu sürdüm falan. Bıyığım yok oldu bu arada. Da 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 da. Oldu ya. Bıyığım tam mavi olmadı. Simitçi bıyığı olduğu için galiba. Sövmeyeceğim. Çok bir fark olmadı. Bu yanlar gitti sadece ama. Şöyle bak, araları açtığın zaman aralar hep mavi oldu. Dün video bir anda gitti. Ne oldu belli değil. Saçımı bir kere daha açtım. Sonra boyadım boyadım. Kötü oldu. Uçları yandı. Şey, mavi olan yerler vardı ya, onlar yandı. Onları kestim. Biraz kısaldı. Video like atın. Bir düzenlemek gerekiyor ama böyle yine bir dağınık oldu. Videoya parmak atın, like atın da gidek böyle. Bye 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 bye.